Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlere Minecraft Pocket Edition'da arı kovanı nasıl yapılır onu göstereceğim. Şöyle yeni bir harita kuralım. Bir de arkadaşlar böyle vızırtılı olacak yani. Böyle sadece bilmem. Koy bal kabağını, koy karpuzu, kavunu. Böyle bitmeyecek. Skinimizi değiştirelim. Ben daha önce bunu çok seviyordum bunu. Jumper. Ama nedense biz zombiye dönüşünce bizi tanıyorlar. Zombi kostümünü giyince. Veya bir creeper kafası takıp dolaştığımızda. Neyse ya, Steve kalsın. Şu fleti silelim. Çünkü onda her yer çok dağınık. Arkadaşlar bize akasya fidanı gerekecek. Neden akasya? Şimdi size nedenini göstereceğim. Söylemeyeceğim, göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Oak sapling'de bakın yani arı kovanını nereye koyabiliriz? Spruce'a bakın. Spruce. Bakın. İki katlı. Birch. Jungle.
Ama bakın arkadaşlar akasyaya. Şöyle bakın, şuraya koyarsınız. Şuraya. Hem bak bu biraz şekilsiz oldu. Başka bir tane yapın. Aha bakın tam oldu arkadaşlar. Şurada koyarsınız. Arkasında her yerde. Size gerekenler isterseniz süngerle, isterseniz koyu süngerle, isterseniz bal kabağıyla arkadaşlar bunların hepsiyle yapabilirsiniz. Ama ben bunu tercih ediyorum. Çünkü böyle delikli melikli falan. Bu böyle biraz daha koyu. Arkadaşlar şimdi işimiz böyle bitmiyor. Vızırtılı yapmak için hatta şöyle çok oldu ya, kasmaya başladı. Ama çıkamıyorum, kasıyor. Baştan yapacağım. Lav dökeceğim bunlara.
Çok fena kasıyor. Tutulur. Arkadaşlar, ben bu sorunu halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, o sorunu hallettim. Bakın şöyle bir şey yaptım. Umarım bu sefer kasmaz. Tamam arkadaşlar, yeter. Evet arkadaşlar. Vızırtılı arı kovanı. Biz hazır. Kuzenime öğrettik, böyle yaptı arkadaşlar. Ama daha küçük dördüncü sınıf. Bir arkadaşlar, bugün bir tane daha video atmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Lütfen like atın ve yorum atın ve bu videoyu paylaşın ve bay bay.